Bugün mesela Letgo'da gezerken bir laptop denk geldi. Temiz görünüyor. Evet, temiz görünüyor. Almak için yazmıştım, cevap vermiş. Şimdi bunu almaya gideceğim mesela. İşiniz yoksa beraber gidebiliriz. Ben Emir Yolcu, yirmi dört yaşındayım. Alanya'da yaşıyorum. beş senedir buradayım. Ee, alım satım işiyle uğraşıyorum. İkinci el, sıfır. Tabii çoğunlukla ikinci el. Letgo'dan olduğu için. Bu işe e, lisedeyken, yani bundan nereden baksan sekiz sene önce falan, altı yedi sene önce bir saat gördüm Letgo'da. Hani Letgo'yu indirmiştim zaten, yani ihtiyaçlarımız için indirmiştim. Bir saat gördüm, saati araştırdım, fiyatını gerçekten makul olduğunu gördüm. Örnek veriyorum şu anın e, o zaman mesela sıfırı altmış seksen T L iken adamın koyduğu fiyat yirmi beş liraydı. Bunu ihtiyaçtan dolayı satıyormuş. Zaten Letgo'da onun için var. E, bunun için satıyormuş. on yedi liraya aldık. Yani pazarlıkla on yedi liraya aldığımı biliyorum. Bunu biraz kullandıktan sonra satmak istedim. Saatin fiyatı arttı, yükseldi. Bilmiyorum. Ben e, satılığa koydum. Talep çıktı. Hatta Alanya içine değil Ankara'ya sattım kargo ile. Bu da güzel bir maceraydı yani ilk ticarete göre Alanya'dan alıp il dışına satmak. Böyle başlamıştım yani. Letgo'dan e, şöyle söyleyeyim. Yani makul olduğu sürece her şey. Bu halı da oldu, telefon da oldu, araba da oldu. Ha yoğunluk elektronik alet oluyor anladığımız için. Fakat e, bir halı da mesela makul olduğu zaman alıp sattım tabii. Onun dışında ağırlık bilgisayar, telefon. İkinci el yani elektronik olarak. Şöyle söyleyeyim yani e, en pahalı olarak arabamdan bahsedeyim. Yani araba aldım. Bir riske girdim. Bu ufak tefek şeylerden sonra ilk pahalı aldığım şey arabamdı. seksen bin liraya. Bindik, gezdik, tozduk, satmak istedik. Satmaya kalkınca da yüz beş bin liraya kadar sattım. Daha sonra yüz beş bağlayıp yüz otuz beşe sattık. Yani bunlar hep bu şekilde ilerledi. En pahalı olarak bunları söyleyebilirim. Şimdi buna ölücülük diyorlar. Fakat ihtiyaç meselesi. Mesela bin liralık malı bilmeyip de iki bin liraya koyan, koyan da oluyor. Bilmeyerek iki bin liralık malı bin liraya koyup da bir çakalın eline beş yüz liraya veren de oluyor. Bunu açık söylemek gerekirse. Örnek veriyorum, adamla bir haftadır konuşuyoruz. bin liraya bir mesela bilgisayar anlaşmışızdır. Bir hafta boyunca mesela yedi yüz elliye vermemiştir ama bir hafta sonra niyetimin ciddi olduğunu görüp yedi yüz elliye aldığımı biliyorum.
Alo. Ee, abi şu an ben Konak Apartmanı'nın oradayım da. Evet evet Letgo'dan ben Emir. Üçüncü kat. Tamam. Tamam abi. Kapıyı açarsanız kapıdayım ben. Tamamdır.
Bir araba almak istedim ben. Yani başımdan geçmiş bir olayı anlatayım size. Garip, komik değil fakat yani bir olay. Araba almak istedim. Beğendim, niyetlendik. Diğer sattığım arabanın aynısıydı zaten. Bir daha almak istedim hani pişman olduğum için ki zaten herkes arabasını sattıktan sonra pişman oluyor. Beğendim, Mersin'e atlayıp gittim. Mersin'e gittiğim zaman görüntülü konuşmama rağmen araba aynı çıkmadı. Araba aynı çıkmayınca saat üçte işim bitmiş. Öğlen üçte. Alanya arabası Mersin'den saat akşam dokuzda var. Ayrıca yedi saatte yol geleceğim, altı saatte orada bekleyeceğim, on üç saat. Zaten onun dışında zaten İstanbul'da bir araba görüp beğenmiştim. Sadece önce bir Mersin'de şansımı denemek istemişim yakın olduğu için. Çünkü her zaman diyorum ticaret risktir. Uzağa çok da gitmek iyi olmuyor. O yüzden Mersin'i öğrendim yani. O arabayı beğenmeyince üçten dokuza bekleyip dokuzdan da sabaha kadar Alanya'ya gelmektense oradan atlayıp İstanbul'a gittim. Arabayı almak için ve aldım geldim. Çok garipti değil mi?
İyi günler. Letgo'da bir e, bilgisayarınız vardı.
Onun için gelmiştim.
Tamam sen şey yap.
Arkadaşlar da bir gelebilirler.
Tamam şey yapma, sıkıntı yok.
En ilginç ticaretim e, bir bilgisayarım vardı satmak istediğim. Bilgisayarımı satıyorum. Bir arkadaş takas yoluyla benimle all-in-one, yani dokunmatik bilgisayarla bendeki masaüstünü takas etmek istedi. Herhalde bilgisayarlarında bir işlem yapacaklar ama işlem olmuyor. Tamam dedim, kabul ettim. Geldiler. üç aşağı beş yukarı hemen hemen dost olmak babıyla yani. Zaten Letgo'da hep dost oluyoruz ço- çoğunlukla. Kimseyi kandırmadığımız için. Olmayacak şekilde bir oldurduk. Almayı vermeyi takasladık. Arkadaş gitti. Akşam bilgisayarının sorununu çözdüğünü, tekrardan geri almak istediğini söyledi. Yine eyvallah edip kabul ettik. Bilgisayarı tekrardan getirdi. Benim bilgisayarımı kendi bilgisayarını aldı gitti. Yarın sabah tekrardan getirip sorunun devam ettiğini ve bendeki bilgisayarı tekrardan almak istedi. Ve bu şekilde üç defa gidiş geliş oldu. Sonunda tavrımı koruyarak artık son deyip kendi bilgisayarımı ona, onun bilgisayarını kendime alıp bu ticareti orada bitirmiştim. Letgo kullanıcıları hakkında ee, çok iyi düşünmüyorum şahsen. Yapmadığım şeylerin de karşıdakinin yapmasını da sevmem. Örnek veriyorum, bir malla anlaşıyoruz. Hani bir malla anlaşıyoruz. yedi yüz liraya anlaştığımız malı yarın başka bir kullanıcı yedi yüz elli verdiği zaman bu ticaretten vazgeçiliyor. Ve ben bundan hiç memnun değilim ki kimse de olmaz herhalde. Çünkü ben de mal satarken ben yedi yüz anlaşmışsam yarın yedi yüz değil yedi bin lira da verseler vermem. Çünkü söz ağızdan çıkmıştır. O anda parası yoktur. İhtiyacı vardır ama alamaz. Yarın alabilirim der. Yarına sözleşiriz. yedi yüzün üstüne ne verirse versin ben asla lafımdan dönmem. Sözümden dönmem. Bunlarla çok karşılaşıyoruz. Yani başıma da geldi. bin liraya anlaştığım bilgisayarı, yani fiyat vererek konuşuyorum çünkü bunlar gerçek. bin liraya anlaştığım bilgisayarı bin üç yüzden anlaşıp da bin liraya düşürdüğümüz bilgisayarı yarın bin yüz liraya sattığını ve bana bilgisayarın bozulduğunu söylemesi ve ben o bilgisayarı benim arkadaşıma satmasını, yani bunlar hep tamamen tesadüf, anlaşmalı değil. Bana vermiyor. Yarın arkadaşıma bin yüz lira veriyor. Yani yüz lira fazlası için benimle olan ticaretini bozup arkadaşıma satıyor ve bunu Allah benim karşıma getiriyor tabii. Bu şekilde düşünüyorum. Ya şimdi şöyle, e, dolandırıldıktan sonra kendi dostundan da dolandırılabiliyorsun zaten. Yani bu bunun şeyi yok. Örnek veriyorum, mesela malın ederini bilmeyip iki katını yazan da var, iki kat aşağısını yazan da var. Burada dürüst olmak önemli. Mesela adam malıdır, laptoptur bin lira eder. Fakat bu bilmeyerek iki bin lira yazmıştır. Olabilir. Araştırdıktan sonra zaten bin liraya düşer. Adam da var, bin liralık malı bilmeyip de iki yüz elliye koyup koyduğu da var. Ve buna ölücüler denk geldiği zaman abi hala yüz elli olmaz mı diyorlar. Bunlar iyi şeyler değil. Bu işte hedefim aslında yok. Hatta şöyle bir şey var. Babamın da bana sürekli kullandığı bir kelimeydi. Ee, lise yıllarında da sonradan da bir hedefin yok mu gibisinden. Benim bir hedefim olsa ben bu kadar alım satım yapamazdım. Şu an benim sayfamda abartsız iki yüz elliden fazla almışım, iki yüz elliden fazla satmışlığım da var. Fakat hedefim olsa ben böyle ilerleyemezdim. Çünkü ben hedefi olan insanları iyi yerde görmüyorum. Yani şöyle, kimine göre iyi olabilir, kimine göre kötü olabilir. Dediğim gibi ben bu işe o saat mevzusunda ilk lisedeyken, yani insan okurken zaten bu işi yapmaz. Ama ben yani bu işin tatlılığını gördüğüm için okul bittikten sonra ha, ne okulu yarıda bıraktım ne de okulu devam ettirdim. Yerinde tadında bırakıp bu işe e, yoğunlaştım. Hiçbir zaman bir hedefim olmadı. Yani tek hedefim kaba tabir para katlamak. Zaten herkesin de çabası budur hayatta. Para kovalayıp para katlamak. Yani bir hedefim yok. Zaten paranın sonu da yok, ticaretin sonu da olmaz hiçbir zaman. Dürüst olduktan sonra her türlü yürürsün. Zarar ettim mi derken şöyle, yani zaten e, kar zararın kardeşi olduğu için ben e, zarar ettiklerimi zarardan saymıyorum. Yani nasıl ki kazanmak e, Varsa kaybetmek de var, zarar da var. Zarar demeyelim de dolandırılmak diyelim. Şöyle ki e, bunun Letgo ile falan da bir alakası yok. E, sadece e, bir arkadaş ile hani ticaret yapıyorduk mesela. Ondan para, benden ticaret dönüyordu. Bununla gün oldu, bir ticaretimiz oldu ki biz bununla geçmişten yapıyoruz. Hala da yapacağız diye düşünüyoruz yani beraber. O mutlu, ben mutlu, alan ve memnun, veren memnun şeklinde. Kendi telefonunu almak istedim ondan. Daha doğrusu o satmak istedi. Ben almam dedikçe yani dostla ticaret yapmayalım diye. Almam dedikçe bana verdi telefonunu. Aldım. İki gün sonra arızalı olduğunu gördüm. Bunu arayıp geri al dediğim zaman E, deneyerek alsaydın biz seninle neyiz ki dediği zaman bu dolandırılma, yani dolandırıldık sadece, yoksa bir zarar değil. Yani sonrasında o telefon yerine ben kat kat para kazanmadım mı? Kazandım. Ama e, dolandırma olur bu, yani zarar demeyelim. Aldım, dolandırıldım. Bilgisayar bu herhalde.
Aynen kardeşim. Ya zaten dediğim gibi bataryası falan her şey yerinde.
Bataryası ne kadar gidiyor?
Yani çok rahat şekilde böyle çok yormazsan, oyun falan oynamazsan rahat bir üç saati falan var.
Anladım. Satma sebebiniz neydi? Yani ayıptır sorması.
Ya gördüğün gibi ben masaüstü var işte. Masaüstü olduğu için gerek yok. Yani fazlalık oldu. Masaüstü artık oyun için daha uygun.
Ne zamandan beri sizde?
Ne zamandan beri bende? Bir üç yaşına üç senedir bende.
üç senedir sende.
üç senedir.
Sadece e, ihtiyaçtan dolayı satıyorsun.
İhtiyaç fazlalık artık.
Masa üstün olduğu için.
Yani masaüstüm var. Gerek kalmadı.
İyi görünüyor fakat e, beklediğim gibi değil.
Ya üç senedir kullandım. Normal zaten biraz sıkıntı hani görsel olarak.
Anladım. Yani resimlerdeki gibi değil, yanlış anlamazsanız.
Yo aslında resmi ben direkt kendim çektim. Çok da bir şey yapmadım. Orijinal resim ne varsa onu koydum.
Yani biraz daha ikram yaparsanız.
Senin aklında ne rakam var? Çünkü hani benim sonuçta ihtiyacım yok. Sadece fazlalık olduğu için satıyorum. Kafanda ne rakam var senin?
Sizin en son düşündüğünüz rakam neydi?
Yani iki buçuk dedim. Hadi iki üç yüz yapalım.
iki üç yüz yapalım diyorsunuz. Ee, iki bin,
Çantası da var. Çantasını da vereceğim istersen.
iki bin yüz yaparsanız
Çok indim.
iki bin yüz
iki bin iki yüz yapalım. Hem senin hem benim dediğim olsun.
peki olsun o zaman. Olsun abi.
Öyle yapalım. İyi tamamdır.
Tamam. Hayırlı olsun.
Eyvallah aynı şekilde.
Fiyatların böyle dengesiz artmasının sebebi ülkemize ürünlerin dolar euroya gelmesi. Yani ufak bir örnek vermek gerekirse, yani şu an bir e, oyun oynamak için bilgisayar toplamak, toplamak istesen yedi bin beş yüz liradan aşağı toplayamıyorsun zaten. E bunu e, alan bir adam, örnek veriyorum, topluyor, hevesini alıyor altı ay, yedi ay, bir sene. Bir sene sonra zaten o yedi buçuğa topladığı bilgisayar zaten dokuz oluyor bu sefer. dokuz olduğu zaman adam ne yapıyor? Hem kar ediyor, kar etmek istiyor çünkü zararına kimse kimseye mal vermez. Hem kar etmeye çalışıyor hem de karşıdakinin zaten sıfıra gücünün yetmediğini bildiği için ikinci elinde yüksek satmaya çalışıyor. Örnek veriyorum dokuz bin lira olduysa bu adam sekiz bin lira istiyor. Hele ki tok satıcıysa sekiz bin beş yüz istiyor. Bunu alıcı adam da düşünüyor, diyor ki zaten sıfır alsam da dokuz bin alacağım. İkinci elde aynı sıfır gibi alayım. beş yüz lira aşağısına alayım. beş yüz de cebinde kalması için ikinci ele yöneliyor. İkinci ele yöneldiği için de bu şekilde artıyor dengesizce. Bu işi herkes yapabilir mi? Bu işi herkes şöyle yapabilir. Her zaman tabii dürüstlük kazanacak diye bir şey yok. Herkes şöyle yapabilir. Yani bana kalırsa herkes yapamaz. Çünkü ticari Şundan dolayı bir ticari zeka olması gerekiyor. Çünkü yani ticaret yapayım derken batan insanlar da var. Riske girip ticaret yapayım derken yükselenler de var tabii. Bu yapanların da dürüst olması onlara bir avantaj kazandırır zaten her zaman için. Çünkü dolandırıcılıkla yürünmez. Bu işi herkes yapamaz. Kısa ve öz. Çünkü ticari zeka şart bunun için. Yani bugün üçe alıp yarın ikiye satıyorsan, yarın da ikiye alıp bire satıyorsan bu zaten batışındır. Ama üçü dört edip, dördü beş edip, beşi sekiz yapabiliyorsansa zaten yapabiliyorsundur.